Tekken bana ceza kesemez. Teşkilatın numarasını gönderin bana ya. Eniştemin numarasını gönderin.
Para cezaları pandemi sürecine damga vurmuş, kimi maske takmadığı, kimi sokağa çıkma kısıtlamasını ihlal ettiği için ceza yemişti. Tartışılan o uygulamada karar yıllar sonra çıktı efendim. Ceza ödeyenlerin paraları iade edildi.
Herkese merhabalar. Ben Avukat Rahmi ERTÜRK. Bugün sizlerle beraber Covid on dokuz salgın döneminde hakkında idari para cezası verilenler ve tahsilatı tamamlamış olanlar için Anayasa Mahkemesi tarafından verilen iade kararını inceleyeceğiz. Ve bu kararla beraber ödediğiniz maske cezaları olsun veyahut sokağa çıkma yasağı olsun, bunların iadesini nasıl sağlayabiliriz bunu göreceğiz. Buyurun videomuza geçelim. Öncelikli olarak herkes biliyor ki pandemi döneminde sokağa çıkma yasağı ve maske cezalarının iptaliyle alakalı çok fazla sorular gündeme gelmişti. Ancak bunlarla alakalı olarak herhangi bir aksiyon alınmamıştı. iki bin yirmi iki yılının son aylarında yayınlanan Gelir Vergisi Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun uyarınca kesilen idari para cezalarının iptaline karar verilmişti. Ancak ilgili kanunda şöyle açık bir hüküm mevcuttu. Tahsil edilmiş olan idari para cezaları iade edilmez. İzmir dördüncü İdare Mahkemesi ise bu kanun maddesine karşı bir iptal davası açtı. Öncelikle maddeyi bir inceleyelim. Madde şu şekilde: bin beş yüz doksan üç sayılı Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu ile iki bin beş tarihli Kabahatler Kanunu kapsamında Covid on dokuz salgın hastalığının ülkemizde yayılmasını önlemek amacı on bir sıfır üç iki bin yirmi tarihinden itibaren bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihe kadar verilen ve bu kanunun yayımlandığı tarih itibariyle ilgilisine tebliğ edilmemiş olan idari para cezaları tebliğ edilmez. Tebliğ edilmiş olanların tahsilinden de vazgeçilir. Bu maddenin yürürlük tarihinden önce işlenen söz konusu kabahatler için idari para cezası verilemez. Tahsil edilmiş olan idari para cezaları da iade edilmez. Bununla alakalı olarak demin de bahsettiğim gibi İzmir dördüncü İdare Mahkemesi bir iptal davası açıyor. İlgili iptal davası Anayasa Mahkemesi'ne intikal ediyor. Anayasa Mahkemesi ise vermiş olduğu kararla ilgili kanun maddesinin iptaliyle ödenmiş bulunan alacakların iadesine karar veriyor. Bununla alakalı olarak karar gerekçesi de tam olarak şu şekilde: eşitlik ilkesinin gereği olarak karşılaştırma yapılmaya müsait olacak şekilde benzer durumda olanlar için bir kısım için leh, bir kısım için aleyhe düzenleme getirildiyse bu bir ayrıcalıktır ve bu ayrıcalık ise nesnel ve makul değildir. Dolayısıyla kuralın öngördüğü bu farklı muamelenin iptali gerekmektedir. Anayasa Mahkemesi nihai olarak bu ilgili hükmün iptaline karar verdi ve bu iptal kararı uyarınca ödenmiş olunan sokağa çıkma yasakları ve maske cezalarının iptaline kararı verildi. Bununla alakalı olarak resmi gazetede yayınlanan bir başvuru formu var. İlgili başvuru formunu doldurup İlgili birime başvurduktan sonra ilgili cezanın ödenmiş kısmının iadesine hak kazanabileceksiniz. Peki hangi tarihler arasında kesilen maske cezalarını ya da sokağa çıkma yasaklarının iadeleri mümkün? Şu şekilde, ödenen tüm cezaların iptali ve iadesine ilişkin verildi bu karar. Son başvuru tarihi ise otuz bir Aralık iki bin yirmi dört. Yani bu tarihe kadar yapılacak olan başvurularla birlikte ilgili ödemelerin iadesine kazanacaksınız. Başvurular ödemenin vergi dairesine veya vergi dairesi adına P T T'ye yapılmış olması halinde Gelir İdaresi Başkanlığı'nın internet adresi üzerinden yapılabileceği gibi ödemenin yapılmış olduğu vergi müdürlüğüne bizzat başvuru yöntemiyle de ya da diğer vergi daireleri tarafından yapılacak olan başvuruyla birlikte gerçekleştirilebilecek. İlgili başvuru formunda şöyle önemli bir kısım var. İdari yaptırım kararının, yani ödediğiniz cezanın hangi tutanağa ilişkin olduğu, düzenleyen birimi, tarih ve seri numarası, kanun maddesi ve ceza tutarı bilinmesi gerekmekte ve bunun yanında ödemeye ilişkin bilgiler kısmında da ödemenin yapıldığı yer, ödeme belgesi, tarihi ve numarası, ödenen tutar doldurularak yapılacak olan başvurularla iade gerçekleştirilebilecek. Son olarak ilgili formu incelediğinizde göreceksiniz. Şöyle üç önemli not var. İdari para cezasının ödemesi vergi dairesine yapılmış ise ilgili vergi dairesinin adı, vergi dairesi dışındaki muhasebe birimine yapılmış ise ilgili muhasebe biriminin adı yazılacaktır. Ayrıca Türk vatandaşları için T C kimlik numarası, yabancı kimlik numarası bulunan yabancı gerçek kişiler için de yabancı kimlik numarası yazılacak. İadesi talep edilen idari para cezasının bilgileri başvuru sahibinde mevcut ise dilekçeye doldurulacak. Ayrıca iadesi talep edilen idari para cezasına ilişkin yaptırım karar tutanağı ödeme belgesi de başvuru formunun ekine bir nüsha olarak eklenecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Başvuru formunu web sitemde yayınlayacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda resmi gazetede de yayınlandı. Oradan da temin edebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Beats by Dallas, make it hurt.